Deli nerede saklanıyormuş?
Şşş.
Bana buna koy.
<laughs> Geleni domaltıya bırakayım bak. <laughs> Bak bak. Adam şuraya saklanmış. Gelin lan ibneler. Oğlum yanıyor bunlar. Ananı sikeyim tüp var. Ananı sikeyim tüp var. Tüpün yanışını izledim amına koyayım. Nefes almayı unuttum amına. <laughs> Amına koyayım. Nefes almayı unuttum mal.
Bana buna koy.
Oğlum tüpün ateşe gittiğini gördüm. Tam kaçıyordum patladı amına koyayım. Ateşin tüpe gittiğini görünce.
Ananı sikeyim, karnım ağrıdı.